Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada en yakın denize bir buçuk kilometre, dünyaca ünlü Altınkum Denizi'ne üç buçuk kilometre, marketlere vesaire yakın bir konumda Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde güzel bir villanın çekimini yapacağız. Villamız tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı, kendine ait güzel bir bahçe alanı olan, üç kattan oluşan, beş artı bir ayrı mutfak, dört ayrı W C banyodan oluşan güzel bir villa değerli dostlar. Villamızın zemininde salon, ayrı mutfağımız, W C banyomuz var. Onun bir üstünde ise üç adet odamız, iki adet W C banyomuz var. Bir diğer üstünde yani çatı kısmında ise iki adet odamız, bir adet W C banyomuz, iki adet de terasımız mevcut. Dediğim gibi villamız üç kattan oluşuyor. Diğer emsallerden büyük farkı bu zaten dostlar. Diğer emsallerden büyük farkı bu. Şöyle ki emsalleri üç artı bir iki katlı, bu beş artı bir üç katlı dostlar. Zemin katımız mevcut, bir ve ikinci katımız mevcut. Siz evin içinde iki kat çıkıyorsunuz. Villamızın iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış, oturma sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiği yok. Tamamen bitmiş, sıfır bir villa dostlar. Hiç oturulmamış, onu da altını çizelim. Tanıtıma geçelim şöyle. Girişten başladık. Tek araçlık bir otoparkımız var. Giriş kapısı olarak demir bir kapı tercih edilmiş. İçerisinde yaya girişi var. Geldiğimiz gibi hemen sağ tarafımızda havuzumuz mevcut. Buradan da çelik kapı tarafına geçiyorsunuz değerli dostlar. Dış görüntümüz bu şekilde. Dışarıda güzel bir taş işçiliği, patlatma bir antresit taş tercih edilmiş. Aplikler vesaire takılmış. Gördüğünüz üzere grenli bir boya tercih edilmiş değerli dostlar. Kamera tesisatı ekipmanımız hazırlanmış. Sadece şurada ben kamerayı görmedim. Diğer taraflarda kameralar bile takılmış değerli dostlar. Bir de evimizin içerisi full akıllı sistem. Dünyanın neresinde olursanız olun telefonunuzla evinizi izleyebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda eve giriş çıkışlarda çok rahat bir kolaylık sağlıyor değerli dostlar. Devam edelim şöyle. Gördüğünüz üzere burada bir bahçe duvarı yapılmış. Üzerine aplikleri falan konmuş. Aynı zamanda çim çit çalışması yapılmış. Şöyle fark edecek olursanız iki metrenin üstünde, benim boyum bir doksan, iki metrenin üstünde bir bahçe duvarı işçiliği yapılmış. Yani gayet izole, kapınızı kapattığınız gibi havuz başında oturup kahvenizi, yemeğinizi vesaire yiyebilir, havuzunuza girebilir, güneşlenebilirsiniz değerli dostlar. Bir de şu artımız var. Villamız güney cephe bir villa dostlar. Şimdi A'da iki tane arsa var. Ön cephe, arka cephe arsalar var. Bu güney cephe, ön cephe bir arsa. Dört tarafı açık havuzlu değerli dostlar. Gördüğünüz üzere havuz alanımız gayet büyük. dört metreye altı yedi metrekare, yani yirmi iki metrekarenin üstünde büyükçe bir havuzumuz var. Kobra şu tarafa konmuş, makine daireleri ise bu tarafa gelmiş. Yine Komşuyla aranızda gördüğünüz üzere dört bir yanına güzel bir çimçi çalışması yapılmış. Gayet izole, temiz bir villa değerli dostlar. Dediğim gibi sadece ben şu köşede kafayı görmedim. Diğer kamera kafaları falan takılmış. Gördüğünüz üzere dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Aynı zamanda ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun bir şekilde iskanımız alınmış ve şöyle fark edeceksiniz belki tırtırdan grenli bir boya tercih edilmiş. Bu da binanın ömrünü uzatıyor kesinlikle. Isı ve ses yalıtımı daha iyi bir güvenli bir hale getiriyor değerli dostlar. Şöyle devam edelim. Bahçe alanımız gayet geniş. Şurada da bir depo alanımız var. Tam böyle için merdiven altına geliyor. Gayet güzel bir depo alanı, yaklaşık iki üç metre genişliğinde. Siz bahçe peyzajınızı, havuz malzemenizi vesaire buraya koyabiliyorsunuz. Buranın sonra arkaya geçmeden sana zahmet bir daha böyle havuz başını falan göstersene. Görüntü gayet güzel değerli dostlar. Havuz büyük olduğu için görüntü gayet güzel. Dediğim gibi Efeler Mahallesi'nde büyük aileler için söylüyorum. Efeler Mahallesi'nde çok odalı bir ev istiyorsanız bu evi kaçırmayın. Çünkü emsallerinin bir tık altında. Yani üç artı bir fiyatına beş artı bir villa diyebilirim sizlere. Emsallerin altında şu an emsalleri on iki milyon, on üç milyon, hatta on dört milyon isteyen, e, emsalleri de var. Gördüğünüz üzere fiyatımız da başlıkta belirttiğimiz gibi çok daha yüksek değil değerli dostlar. Dışarıda görüntümüz bu şekilde, arka cepheden de gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi her şey yapılmış, tamamen bitmiş. Bahçe alanımız gayet geniş, çim yapılmış. Çimlerimiz sadece biraz uzamış. Bunların artık biçilmesi lazım. Tabi haliyle sezon geldi. Bunlar da kısa bir sürede biçilir. Görüntü gayet şık dostlar. Arka taraftan da görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi kamera tesisatları falan takılmış. Isı pompası tesisatı takılmış. Evimizin içerisinde hazırlanmış. Mutfaktan da bu tarafa çıkıyorsunuz. Yani mutfağın hemen dibinde bir masa sandalye kurmak istediğiniz buraya rahatlıkla kurabiliyorsunuz. Rahatlıkla da sığıyor. Buradan ön tarafa geçiyorsunuz. Dışarıdaki görüntümüz bu şekilde değerli dostlar. Eve girdiğimiz gibi girişte güzel bir çelik kapı bizi karşıladı. Buradan seni alayım içeriye. Çelik kapımızı kapadık değerli dostlar. Şöyle ki normalde bu emsallerde bu kadar geniş bir hol olmaz. Holümüz gayet geniş. Buradan salon alanına ve banyomuza yukarı çıkıyoruz. Aynı zamanda mutfağımız var. Ve şöyle holün içerisinde akıllı T V ünitemiz mevcut. İşte dünyanın neresinde olursanız olun kendi telefonunuzla evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Işıklarınızı, panjurlarınızı vesaire rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz ve şurada akıllı sistemin panosu mevcut. Elektrik panosu değerli dostlar. İsterseniz burada güzel bir vestiyer alanı yaratabilirsiniz aslında. Bana göre şu an evdeki tek bir eksik var. O da bu. Tavanda da güzel bir ters tavan çalışması yapılmış. Şu sensörleri göreceksiniz değerli dostlar. Akıllı sistem olduğu için işte güvenlik sensörüdür, alarmıdır vesaire her şey takılmış. Çift kanatlı bir kapıyla salon alanına geçelim.
Salon alanımız gayet büyük. Hani ayrı mutfak olmasına rağmen salon alanımız gayet büyük kesinlikle. Yaklaşık olarak otuz metrekare genişliğinde bir salonumuz mevcut. Tavanda havuz ledimiz var. Zeminde altmışa yüz yirmi bir seramik işçiliği yapılmış. Evin içerisinde, evin tamamında ısı pompası tesisatı kurulmuş. Uydu sistemi, kamera sistemi, internet altyapısı vesaire mevcut. Ve buradan havuz başına rahatlıkla giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Şöyle göstereyim sizlere değerli dostlar. Yani tek tuşla panjurlarınızı kapatıp da açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Şuraya da iki tane sabit cam konmuş. Dediğim gibi evimizin tamamında ısı pompası tesisatı kurulmuş. Baksanıza görüntüsü falan da gayet şık görünüyor değerli dostlar. Şöyle devam edelim. Bir de bizim ayrı mutfağımız var. Ayrı mutfak olmasına rağmen hem salon alanı hem de mutfak alanı gayet büyük değerli dostlar. Aslında istenirse şurası da bana göre, şurası da, burası zaten bir göstersene. Şu alt var ya, şurası da mutfağın üstüne eklenirse büyük bir yemek masası da çok rahat bir şekilde sığar buraya. Kesinlikle daha da iyi olur ya da istenirse masayı oraya atıp, zaten yazın kullananlar için söylüyorum, yazın kullanıyorsanız masanızı oraya atıp keyfinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut değerli dostlar. Yine e, tezgah üstünde de bir P V C'miz var. Gördüğünüz üzere şöyle P V C'nizi açıp kapatabiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması. Burada ankastre setimizin alanı, davlumbaz setinin girişini dışarıya verebiliyorsunuz. Evyemiz buraya gelmiş. Bulaşık makinemiz buraya gelmiş. Burada da buzdolabı alanımız mevcut değerli dostlar. Akrilik malzemeden güzel bir dolap seçimi olmuş. Tavana kadar çıkması güzel olmuş değerli dostlar. Şu raflar çok geniş. Neden bu kadar geniş diyeceksiniz? Çünkü tavan yüksekliği çok yüksek dostlar. üç metre yakın bir tavan yüksekliği var. üç tane geniş raf koymuşlar değerli dostlar. Görüntü gayet şık görünüyor. Burası sana böyle bir yakından göstersene. Malzemesi kaliteli dostlar. Bu malzemenin fabrikadan beş yıl garantisi var. Yani en ufak bir şeyde fabrika bile başvurabiliyorsunuz. Tabii ki müteahhit firmaya da başvurabilirsiniz. Tavanda havuz ledimiz, avizemiz falan da gayet şık görünüyor. Bir de bizim aşağıda bir V C'miz var. Burası sana burada bir göster. Kapı seçimleri de gayet şık. Yine Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, duşakabin alanı hazırlamış. Fiskesi falan takılmış değerli dostlar. Şöyle geçelim yukarıya. Dediğim gibi değerli dostlar, Efeler Mahallesi'nde uygun fiyatlı çok odalı bir villa istiyorsanız burayı kaçırmanızı tavsiye etmem. Çünkü sanırsam yani çok geziyoruz, çok yer bakıyoruz, çok emsal bakıyoruz. Sanırsam beş artı bir olarak şu an en uygun villa bu. Tavsiye ederim sizlere. Üst kata geldik. Burada da gayet geniş bir holümüz var. iki adet odamız burada, bir adet odamız burada, iki adet de V C banyomuz var. Ben şöyle sırasıyla tanıtayım sizlere.
Odaları gezmiştim. Sanırsam orta kattaki en küçük yatak odası burası. Zeminde laminat parke mevcut. Tavanda havuz led, mavi bir led tercih edilmiş değerli dostlar. Spotları falan takılmış. İstenirse çift kişilik yatak odası, istenirse iki tane tekli baza rahatlıkla sığar. Odanın boyu ise yaklaşık on iki metrekareye yakın. Bir de bizim burada bir balkonumuz var. Dediğim gibi bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Burası sana zahmet böyle bir göstersen etrafı. Dediğim gibi değerli dostlar, karşıdaki emsalleri görüyorsunuz. Genelde emsaller iki katlı, yani teras yok. Sadece veranda alanı kullanılabiliyor. Ama burada öyle bir durum yok. Burada teras mevcut değerli dostlar. Bir de üç artı bir değil, beş artı bir. beş artı bir ayrı mutfak. Geniş ailelere sesleniyorum. Kaçırmanızı tavsiye etmem. Uygun fiyatta bir beş artı bir villa sahibi olabilirsiniz. Tabii uygun fiyat diyorum ama insanlar yorum atıyor. Kardeşim hani bu paralar da uygun mu diye. Değerli dostlar, şimdi emsallere göre, piyasaya göre kesinlikle uygun. Ben emsalleri baz alarak konuşuyorum. Yani e, başlıkta belirttiğim fiyatta değil tabii ki. Yani parasal olarak tabii ki çok para, az para değil. Umarım tüm izleyicilerimize nasip olur diye umuyorum değerli dostlar. Yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Tavanda havuz ledimiz var. Evin tamamında uydu sistemi, ısı pompası tesisatı, internet altyapısı mevcut. İki tane sabit camımız, bir tane sürgülü camımız konmuş. Zeminde laminat parke, oda boyutumuz gayet büyük. Çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla ve rahatlıkla sığıyor. Ben hiç girmeyeceğim burada. Buranın sana zahmet. Burada bir göster. Hilton lavaboyu falan şık göstersen sana zahmet. Güzel bir Hilton lavabo, duşakabini, gömme rezervuarı falan. Havalandırma için de P V C tercih edilmesi ayrı bir detay olmuş. altmışa yüz yirmi bir seramik tercih edilmiş. Geldik şöyle ana yatak odamıza. Burada da led mi koymuşlar? Mavi bir led de buraya koymuşlar değerli dostlar. Manda gözü dediğimiz bir led. Bunlar dönüyor. Tavanda havuz ledimiz mevcut. Spotlarımız falan takılmış. Zeminde laminat parkemiz var. En büyük yatak odamız burası. Yani daha doğrusu kare olarak yukarıda da çok büyük bir oda var. Kare olarak en büyüğü burası. Aynı zamanda içerisinde bir tane balkonu mevcut. Aynı zamanda bir tane W C banyosu mevcut değerli dostlar. Buranın sana zahmet bir göster. Yani tavan yüksekliği çok yüksek. Bu güzel bir detay olmuş kesinlikle. Bir de W C banyomuz var. Yine aynı şekilde havalandırma için P V C tercih edilmiş. Duşakabin alanı, fiskesi vesaire, gömme rezervuarı, Hilton lavabosu. Yani bir ebeveyn banyosu için bence gayet büyük. Evet değerli dostlar. Gördüğünüz üzere güzel bir villa. Basamakta da antresit bir mermer tercih edilmiş. Yanlara alüminyum yuvarlak bir korkuluk tercih edilmiş. En üste geldik. Villamız üç kattan oluşuyor. Siz evin içinde iki kat çıkıyorsunuz. Burada uzunca bir holümüz var. Terasa çıkıyor aynı zamanda. Aynı zamanda odadan da terasa çıkıyor. Burada da bir terasımız var. Ben şöyle sırasıyla tanıtayım. Hatta bu odadan gireyim.
Yine burada da çift kişilik bir yatak takımına göre alan hazırlanmış değerli dostlar. Tavanda ters tavan spotlar falan takılmış. Yine zeminde laminat parke. Buradan terasa çıkabiliyorsunuz. Şu da iyi olmuş dostlar. Şöyle ki benim boyum bir doksana yakın. Baksanıza bu iki metrenin üstünde en dip duvarı. Yani normalde bu kadar yüksek olmuyor. Kafa değiyor. Ben şahsen geçince eğilerek geçiyorum ama burada öyle bir detay yok. Burada alan gayet güzel hazırlamış. Burası zaten burada bir göster. Ortak W C banyo alanımız da burası. Teras kattaki ortak W C banyo için de yine güzel bir gömme rezervuar, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, duşakabini alanı falan güzel bir şekilde hazırlanmış. Geldik bir terasımıza dostlar. Bir de ön taraf terasımız var. İstenirse aslında burası kapanabilir. Kış bahçesi tarzında da olur. Yüklük tarzında da olur. Farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Normalde bu emsallerdeki villalarda teras olmuyor ama burada iki tane teras var. Keyfinize göre farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Üstünü de kapatabilirsiniz. Gördüğünüz üzere güneş enerjisi ayaklarına kadar, uydusuna kadar her şey düzenlenmiş, tertiplenmiş. Yani siz sadece güneş enerjisinizi koyacaksınız. Bir de uydu sistemi zaten hazırlamış uydusuna kadar. Teras alanımız gayet büyük. Aynı zamanda terasın içerisinde ısı pompası ekipmanı gelmiş değerli dostlar. Makine dairesi buraya isterseniz kullanabilirsiniz. Şayet ısı pompası kurmak isterseniz ya da doğalgaz geldi mi direkt buradan bağlantı yapabiliyorsunuz. Ekstra evinizi kırıp dökmeyeceksiniz. Teras alanımız da gayet büyük. Geçelim şöyle sırasıyla. Islak zeminlerde seramik tercih edilmiş ama odaların altında ise laminat parke tercih edilmiş. Burası da en büyük odalarımızdan bir tanesi. İstenirse aslında burada bir tane W C banyo da yapılabilirmiş. Baksanıza gayet büyük, gayet de kullanışlı. Çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Tavanda spotlarımız, ledlerimiz falan hazırlanmış. Dediğim gibi bütün odalarımızda ısı pompası tesisatı kurulmuş. Çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Baksanıza gayet büyük. Yani beş artı bir ama odalar da küçücük değil. Bir diğer terasımıza geldik. Dediğim gibi değerli dostlar güney cephe olduğu için burası ön taraf. Yani ön tarafından yol geçiyor. Diğer tarafında arsa var ama ön tarafından yol geçiyor. Villanın dört tarafı açıktı zaten. Hep beraber gezdik gördük. Bu terasımız da gayet büyük değerli dostlar. İsterseniz bunun da üstünü kapatabilirsiniz. Yine pis su temiz su buraya da çekilmiş değerli dostlar. Lavabo falan çekilmiş buraya. İsterseniz burayı kapatıp kış bahçesi tarzında da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere alan gayet geniş. Korkuluklar falan takılmış, camlar falan takılmış. Hiçbir eksiğimiz yok değerli dostlar. Güneş gayet vuruyor, gözüme de vurdu baya. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere Efeler Mahallesi'nde beş artı bir ayrı mutfak, dört ayrı ve banyodan oluşan denize bir buçuk kilometre mesafede tam müstakil havuzlu kapalı otoparklı bir villa izledik. Sizler de villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru işareti varsa ya da benim üstünden geçtiğim, atladığım bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.